Önce bulut bilişimi basitçe bir açıklayalım. Yani bulut bilişim aslında bilgi teknolojileri hizmetlerinin kapalı ya da açık ağlar üzerinden ölçeklenebilir, maliyeti düşürülerek daha iyi yönetilebilir şekilde sunulması, kurumlara, şirketlere ya da son kullanıcıya sunulmasıdır. Burada ne gibi hizmetlerden bahsediyoruz? Yazılım hizmetleri olabilir, altyapı hizmetleri olabilir, güvenlik hizmetleri, medya işleme, veri hizmetleri, bunları detaylandırabiliriz tabii ki daha sonra. Tüm bu hizmetlerin özellikle felaket senaryoları ve iş sürekliliği kapsamında farklı lokasyonlarda bağımsız olarak insanlara sunulması. Özetlemek gerekirse tekrar bilgi teknoloji hizmetlerinin ağ üzerinden kullanıcılara dağıtılması demiştik bulut bilişimi basitçe. Biraz bunu detaylandıralım. Biz bilgi teknoloji hizmetleri olarak öncelikle ne anlıyoruz? Son kullanıcı olarak biz telekomünikasyon hizmetlerinin tamamı, mesajlaşma hizmetleri, mail hizmetleri, dosya paylaşım hizmetleri, şirketler tarafında sunucu barındırma, sunucu yedekleme, felaket merkezlerinin kurulması, çok pahalı yatırımı olan platformların, özellikle medya, ses işleme gibi platformlarının, yapay zeka, yazılım geliştirme tarzı platformların,
CDN tarzı herhalde değil mi aynı zamanda?
hem CDN tarzı platformlar hem de geliştiriciye yönelik ve kullanıcıya yönelik platformlar. Yani bunlar özellikle medya firmalarının, yapay zeka merkezlerinin ihtiyacı olan platformlar ve tabii ki data depolama alanları. Yine oyun, mobil uygulamalar tarafında tüm ihtiyacımız olan hem altyapının hem bu geliştirme platformlarının hem de kullanıcıya dönük yazılım portallerinin. Yani bunlar e-ticaret siteleri de olabilir, normal blog siteleri de, web siteleri de olabilir. Bunların dağıtılması, ağ üzerinden dağıtılması. Tabii kapalı ağlar, bunların çeşitleri de var. Kapalı ağ üzerinden daha regülasyonlara tabi bir şekilde dağıtılması da şirketler ve kurumlar için kullanılmakta. Veya tamamen dünyanın her yerinde birbiriyle bağlantılı data center'lar ve yüksek hızlı bilgisayarlar üzerinden tüm kullanıcılara, insanlara dağıtılması da geçerliliğini koruyor. Biz öncelikle şöyle bir özetleyelim. Mesela evimizde son kullanıcı olarak bu hizmeti nasıl kullanıyoruz? Ne tarz hizmetlerden faydalanabiliyoruz? Basitçe evimizde telefonlarımız var, bilgisayarlar var, akıllı televizyonlar var, belki akıllı bina teknolojileri ve güvenlik sistemleri var. Ve bunları saydığımızda bile onun üzerinde IP'nin ve MAC adresinin aslında bir ağ oluşturduğunu görüyoruz.
Bu ağdan hizmet aldığımız hizmetlerin çoğu da bu, yani tamamı bulut üzerinden gerçekleşmiş oluyor. Bu bulut hizmetleriyle biz ne yapıyoruz? Ve güvenlik işini aslında başka bir tarafa aktarmış oluyoruz. Erişim, yük dengeleme hizmetlerini diğer tarafta karşıda bu sunum hizmetini veren firmaya yıkmış oluyoruz. Ve kendimiz basit bir maliyetle, aylık ödeme gibi maliyetlerle bu erişimi, bu imkanı sağlamış oluyoruz. Peki kurumlar ve şirketler açısından bulut bilişim ne tarz kullanımlar sağlıyor? Bakın şimdi özellikle sunucu yatırımları, felaket merkezi yatırımları, hocamız biraz önce data center'larda, daha büyük çapta data center yatırımları gerçekten çok maliyetli ve sürdürülebilirlik maliyetleri ve ileride bunların tekrar revize edilmesi, yani upgrade edilmesi ve dönüştürülmesi çok maliyetli olan.
Felaket merkezi derken izleyicilerimiz için de biraz açabilirsek.
Evet, yani bulut bilişimin önemli faydalarından bir tanesi felaket merkezi. Şu anda mesela biz bir yayın yapıyoruz. Buradaki altyapıda bir sıkıntı olduğunda bizim felaket merkezimiz var Ankara'da veya başka bir lokasyonda, diyelim ki Hollanda'da. Oradan bu yayının devam etmesi. Yani orada bizim ya birebir aynı sistemlerimiz barındırılıyor ya da bunun bir klonu barındırıyor. Peki bunun ödemesi nasıl oluyor? O zaman bu yatırımı niye buraya yapmıyoruz? İşte asıl hikaye burada başlıyor. Yani hikayenin daha yaygın ve hızla ilerlemesi bulut bilişiminin sebebi bu. Biz sadece kullandığımız kadarını onlara ödüyoruz. Yani bu mesela ayda 3 gün olabilir. Ayda 3 günün maliyetini ödemiş oluyoruz. Mesela ben bir örnek daha vereyim burada. Üniversitemizde hibrit dönüşüm dedik. Yani bütün cloud'u kullanıyoruz biz. Yani private cloud'u da, hibrit cloud'u, genel cloud'u hepsini kullanıyoruz. Zaten yani kullandığımız uygulamalar çoğu genel uygulamalar. Özel yazılımlarımız var. Bunları da öğrencilerimize, akademisyenlere, bütün idari kadrolarımıza sunuyoruz. Kendi data center'larımız var. Felaket merkezi yatırımlarımız var ve kullandığımız data center'lar var. Ve bu data center'ları onlarca farklı noktada yatırımları ve altyapıları var. İşte felaket merkezi dediğimizde de bizim online derslerimizde bir problem olduğunda o felaket merkezleri üzerinden, yani öğrencilerin ve akademisyenlerin bizim hiç bunu fark etmeden yayınlarımızın, derslerimizin devam etmesi anlamına geliyor. Biz oyun oynarken, yani çocuklar oyun oynarken, gençler bu sosyal medyada bağlanırken uygulamalara veya internet üzerinden mobil alışveriş yaptığımız e-ticaret sistemleri, daha kurumsal tarafta düşünün lojistik uygulamaları, güvenlik uygulamaları, bunların barındırılması, ölçeklenmesi ve bize dünyanın her yerinden sunulması, yani internetimizin olduğu her noktadan, bu da ayrı kısıtları orada da daha sonra değineceğiz. Her yerden, dünyanın her yerinde ulaştırılması bulut bilişimin temelini oluşturuyor.
Teşekkür ederim. Önce isterseniz birkaç sayı, gerçi sayılarla konuşmayı çok sevmiyorum her ne kadar matematik kökenli olsam da, ama yine de vermekte yarar görüyorum.
Dünyanın bulut bilişim pazarındaki pazarı 2020 yılı sonunda 300 milyar dolar olarak, bu da kamuya açık olan genel buluttan bahsediyorum. Bunun 300 milyar dolar olması bekleniyordu. 2019 yılının sonunda yapılan tahminlerdi bunlar. Biliyorsunuz 2020 yılında gelişen bu pandemi süreci aslında insanların buluta kaymasını, göç etmesini hızlandırdı. Ve şu görünüyor, her yıl yaklaşık %30, %40 seviyesinde bir artış olmasını, göçün artışının olması bekleniyor. Gelişmiş ülkelere baktığımızda aslında yine %40 oranında kuruluşların bulut ortamına geçtiğini görüyoruz. Bu geçişler tabii ki kimi zaman kendi bünyelerinde kurdukları özel bulutlar dediğimiz private cloud adını verdiğimiz bulutlar şeklinde olabiliyor. Bunu hibrit kullanabiliyorlar. Kimi zaman tabii şöyle şeyler de olabiliyor. Sanallaştırma kavramını entegre ettikleri bazı sistemleri, yani kendi sistemlerini sanallaştırma yöntemleriyle kullanarak bunu da kısmen bulut adını verildiğini görüyoruz. Ama genel anlamda söz edersek %40 oranında geçişin gelişmiş ülkelerde sağlanmış olduğu kanaatindeyim. Yani o civarlarda sayılar belirtiliyor. Bu insanlar niye buraya geçiyorlar? Konuğunuz İlhan Bey de aslında bundan bahsetti. Aslında ekonomi, ölçek ekonomisi. Bir, ölçek ekonomisi, iki, uzmanlaşmış olan kadrolara bu işin teslim edilebilmesi, sorumluluk paylaşımı dediğimiz bir modelin ortaya konulması ve açıkçası elektrik gibi, su gibi bilişim sistemlerinizi, bilişim servislerinizi bir yerden kiralayıp kullandığınız ve kullandığınız kadar ödediğiniz bir yapı. Yani hiçbirimiz herhalde elektriğimizi, suyumuzu üretmeyi düşünmeyiz. Bunlar zaten servis olarak verilir. Bu servisleri bizler kullanırız. Sayaçlar vardır girişimizde. Bu sayaçlar doğrultusunda da ödememizi yaparız. Bulut dediğimiz şey aslında bu. Bilişim kaynaklarının dışarıdan servis olarak alınması. Kendi içinizde sunucular barındırmak zorundaydınız eskiden, hatırlayınız lütfen, sizler bu konunun uzmanlarısınız. Bir tane sunucu alırdık, sunucu bilgisayar alırdık. Bunun üzerine bir tane servis koyardık. Kaynakların ne kadarını kullanırdık? 100 liralık ödediğimiz kaynağın 6 lirasını 5 liralık kadarını kullanırdık. Yani aslında kaynakların verimsiz kullanımı vardı. Bu hem enerji tüketimi anlamında, yani yeşil düşünceyi de ön plana çıkarttığınız zaman çok fazla kaynak israfı vardı ve bunları bu şekilde yapıyorduk. Ne yaptık sonra? Dedik ki ya bunları neden birleştiremiyoruz? Neden bir araya getiremiyoruz? Sanallaştırma devreye girdi ve bunları birleştirebildik. Dolayısıyla kaynakları daha etkin kullanabildik. Şimdi bir kuruluş olarak siz bir firma sahibi olsanız, Yatırım mı yapmak istersiniz bu sunucularınıza ya da alacağınız, ben dinleyicilerimizin çok kopmaması için mümkün olabildiğince teknik terimlerden uzak durmaya çalışıyorum bu arada. Siz o donanıma para ödeyip kendi içinizde tutmak, onları yönetebilmek için gerekli kadroları tutmak. Peki siz o sunucudaki neyi kullanıyorsunuz? Allah aşkına elinizi değdiğiniz oluyor mu hiç? Ya da çalışanlarınız, müşterileriniz gidip dokunuyor mu bu sunuculara? Hayır. Kablo üzerinden aslında siz onları kullanıyorsunuz. Peki içeride bulunmasının bir esprisi var mı? Dışarıdan acaba alabilir miyim? Peki niye yatırım maliyetine katlanıyorum ben? Milyonlarca dolar, yüz binlerce dolar niye yatırım maliyetine katlanıyorum? Zaten ölçek ekonomisi gereği birileri alıp bunu merkezileştirebilir ve buranın üzerinden de bizlere sunabilir. Şimdi bu mantıkla hareket ettiğinizde ölçek ekonomisinin ve uzmanlarla sorumluluk paylaşımının getirdiği avantajları kullanıyor dünya. Ve dünya gerçekten bulut ortamına geçiyor. Şimdi birkaç şey söyleyeceğim. Büyük veri, nesnelerin interneti, yapay zeka dediğiniz kavramları var edebilmeniz için, bu teknolojileri kullanabilmeniz için mutlaka bulut ortamına ihtiyaç duyuyorsunuz. Buluta ihtiyacınız var. Bulut olmadan bunları hayata geçirebilmeniz zor. Nesnelerin internetini hayata geçirebilmeniz zor. Çok büyük oranda veri toplamak zorundasınız büyük veri analitiğinde. Bunları bir yerlerde barındırmak zorundasınız. Bulut ortamları olmadan bunları hayata geçirmek zor. O halde bulut aslında Endüstri 4.0'ın öncüsü. Bulut aslında akıllı şehirlerin öncüsü. Bulut aslında akıllı diyebileceğiniz her tür teknolojinin öncüsü konumunda olan bir teknolojidir. O nedenledir ki buluta geçilmesi, kamunun, özel sektörün buluta geçiyor olması çok önemlidir. Biz şunu da çok önemsiyoruz. Türkiye'de bu çalışmalar epeyce bir süredir başlamıştı. Sanırım bazı kesintiler oldu ama kamunun kendi bulutunu oluşturması, kamu bulutu oluşturmasını çok arzu ediyoruz. Yani her bir kamu kurumumuz kendi içerisinde inanılmaz yatırımlar yapıyor. İnsan kaynakları anlamında yatırımlar yapıyor. Güvenlik anlamında çok fazla yatırım yapmak zorundasınız. Personel barındırmak zorundasınız, uzman personeller barındırmak zorundasınız. Oysa kamu kurumlarımız kendi içerisindeki bu kaynak yönetimini, verimsiz kaynak yönetimini daha iyileştirebilmek için kendi yerel bulutlarını da oluşturabilirler. Ama aynı zamanda bütün bu kamu kurumlarının birlikte hizmet aldıkları bir kamu veri merkezinin oluşması ve kamu bulutunun oluşmasını da açıkçası bizler çok önemsiyoruz. Yani Türkiye'nin gidişatı olarak beklediğiniz tavsiyeleriniz dediğiniz için bunlara yer veriyorum. Diğer kuruluşlarımıza, özel kuruluşlarımıza da tavsiyelerim var elbette ki. Bazı Sıkıntılı noktalar olabiliyor konuşurken. İşte verilerimizin güvenliği nasıl olacak, nerede barındırılıyor bunlar, kimler erişebiliyor vesaire. Bütün bunlar servis seviyesi anlaşması dediğimiz, yani o servisi aldığınız yerle yapacağınız anlaşmalarla sizin de dikte edebildiğiniz, belirleyebildiğiniz yerlerdir. Ve şunu unutmamak lazım. Bu tür servisleri verenler standartlara uymak zorundalar ve denetimlerden geçmek zorundalar. Üstelik bağımsız denetimlerden geçmek zorundalar. Türkiye için en öncelikli konulardan bir tanesi de bu bağımsız denetimlerin yapılabilmesi noktasına gelebilmesidir. Denetimleri yapacak bireylerin sertifikalandırılmasıdır. Bunlar evet sertifikalandırırlar, yetkilendirirler ama bağımsızdırlar. Bu bağımsız denetçilerin raporları bu servisleri verenler tarafından dileyen herkesle paylaşılmak zorundadır. Yani hangi uluslararası standartlara uyuyor, size vaat ettiği şeyleri gerçekten gerçekleştirebiliyor mu, hangi performans oranlarında işlem görüyor, güvenlik konusunda ne tür tedbirler almışlar. Bir firma olarak, hele de bir KOBİ olarak hiçbir şekilde belki hayata geçiremeyeceğiniz kadar yüksek bedellerle yapabileceğiniz şeyleri çok küçük bedellerle, operasyon maliyetiyle elde edebilirsiniz. Yani burada yatırım maliyetini bırakıp tamamen kullandığınız kadar öde mantığıyla operasyon maliyeti elde edersiniz. Evet, sistemleriniz üzerinde kontrolleriniz var. Evet, bazı kontrolleri paylaşıyorsunuz çünkü dedi ki bu yapı sorumluluk paylaşımı gerektirir ama bu sorumlulukları yönetmeliklerle, kanunlarla iyi bir şekilde düzenlediğiniz takdirde ulusal anlamda ve bu servisleri verenlerin de bu yönetmeliklere, kanunlara, mevzuatlara uyma yükümlülüğünü ortaya koyduğunuzda uluslararası standartlar da bunların üzerine eklendiğinde çok güvenli ortamlar yaratılabilir. Sadece dikkatli olmak gerekir, iyi bir geçiş yapılması gerekir. Türkiye istese de istemese de önümüzdeki süreç içerisinde, Türkiye demeyeyim yanlış söyledim, kuruluşlarımız, özel kurumlarımız bunun farkına varacaklar. Bu avantajların farkına varacaklar ve farkına geç varanlar çok şey kaybedecek. Rekabette önceliğini kaybedecekler. Ve belki de daha tehlikeli sonuçlarla karşılaşacaklar. O nedenle en kısa sürede buraya kanalize olmak gerektiğini düşünüyorum.